yirmi dört Nisan'da doğanların spiritüel özellikleri, dayanıklılık ve zarif dönüşüm. yirmi dört Nisan'da doğanlar, dayanıklılık, zarafet ve dönüşüm gücüyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, hem fiziksel hem de ruhsal anlamda sağlamlık ve uyum içinde hareket etme yeteneğine sahiptirler. Ruhsal olarak, kalıcı yapılar inşa etme, güzellik yaratma ve çevrelerinde dengeyi sağlama misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. yirmi dört Nisan doğumlular, ruhsal anlamda istikrar, güvenilirlik ve dönüşüm enerjisini taşırlar. Güçlü iradeleri ve kararlılıkları, onları büyük hedeflere ulaşma yolunda azimli kılar. Aynı zamanda, zarif bir estetik anlayışa sahip oldukları için çevrelerinde hem fiziksel hem de manevi bir güzellik yaratma eğilimindedirler. Bu bireyler, sabır ve pratiklikleriyle karmaşık durumlarda bile sakinliklerini koruyabilirler. Zorluklar karşısında yılmaz bir duruş sergilerken, aynı zamanda uyum sağlama yetenekleri sayesinde çevrelerindeki insanlara rehberlik ederler. Hayata yaklaşımları. yirmi dört Nisan'da doğanlar, hayata pratik, sabırlı ve zarif bir bakış açısıyla yaklaşırlar. Onlar için her deneyim, bir öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Hayatlarında sağlam temeller oluşturmayı sever ve ilişkilerinde güven ve sadakati ön planda tutarlar. Maddi dünyaya bağlılıkları, manevi değerlerle birleşerek dengeli bir yaşam tarzı yaratmalarını sağlar. Olumlu özellikleri. Dayanıklılık ve sabır. Uzun vadeli hedeflere ulaşmak için azimle çalışırlar. Zarif duruş. Hem fiziksel hem de duygusal anlamda güzellik ve uyum yaratma becerisine sahiptirler. Pratik zeka. Karmaşık durumlara etkili ve uygulanabilir çözümler sunarlar. Duygusal güç, çevrelerindeki insanlara destek olur ve onların zor zamanlarda ayakta kalmalarına yardımcı olurlar. Topraklanmış enerji. Dengeli ve sakin bir enerji taşır, bu da çevrelerine huzur verir. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı sabitlik. Planlarına ve alışkanlıklarına fazla bağlı kalabilirler, bu da değişime adapte olmalarını zorlaştırabilir. Kendi ihtiyaçlarını ihmal etme. Başkalarına yardım etmeye odaklanırken, kendi duygusal ve fiziksel sağlığını ihmal edebilirler. Risk almaktan kaçınma. Fazla temkinli olmaları, yenilikçi fırsatları değerlendirmelerine engel olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. yirmi dört Nisan'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Değişime açık olun. Sabit yapınızı korurken yeniliklere de yer açmayı öğrenin.
Kendi ihtiyaçlarınıza odaklanın. Başkalarına destek verirken kendinizi ihmal etmediğinizden emin olun. Sanatsal yönünüzü besleyin. Estetik duyarlılığınızı geliştirmek için sanat, doğa veya tasarımla ilgilenin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, bahar çiçeği, büyüme, zarafet ve yeniliği temsil eder. Element, toprak ve su denge, sağlamlık ve duygusal akışkanlığı birleştirir. Spiritüel hayvan, geyik, zarafet, sabır ve doğayla uyumu simgeler. Şanslı renk, yeşil, denge, büyüme ve doğallığı ifade eder. Mantra, e dayanıklılığım ve zarif enerjimle dünyada denge ve güzellik yaratıyorum. Karmik görevleri. yirmi dört Nisan'da doğanların en büyük karmik görevi, dayanıklılıklarını ve zarafetlerini toplumun yararına kullanmaktır. Onlar, sağlam yapılar kurarken aynı zamanda çevrelerinde uyum ve güzellik yarattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, sabitlik ile değişime açıklık arasında bir denge kurmaktır. Geleneksel yapıları korurken yeniliklere uyum sağladıklarında hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük başarılar elde ederler.